Karaman'da Organize Sanayi Bölgesi'nde, OSB, bulunan bisküvi fabrikasında çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Karaman OSB'de bulunan bisküvi fabrikasının hamurhane ile kek bölümü arasında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Yangına OSB ve Karaman Belediyesi itfaiye ekipleri, emniyete ait 2 TOMA ve Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait arazözler ile müdahalede bulunuldu. Belediye Başkanı Savaş Kalaycı, İl Emniyet Müdürü Ayhan Taş ve Karaman OSB Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kemal Boynukalın, bölgeye gelerek yetkililerden bilgi aldı, çalışmaları takip etti. 2 saatlik çalışmanın ardından yangın söndürüldü. Ekipler, soğutma çalışmalarına devam ediyor. Yangın sırasında dumandan etkilenen 10 işçiye olay yerinde sağlık ekiplerince müdahale edildi.